Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncularımız Aybüke Pusat ve Furkan Andıç'ın yepyeni akşam paylaşımlarını sizler için getirdim. Sevilen çiftimiz aynı anda akşam paylaşımı yaparak muhteşem görüntüler paylaştılar. Güzel çiftimizden yepyeni paylaşımlar, Instagram Story'den yepyeni görüntüler gelmeye devam ediyor. Ben de anında bu görüntüleri sizler için bir video haline getirerek sizler için sunuyorum. Aybüke Pusat ve Furkan Andıç'tan muhteşem görüntüleri sizler için paylaşıyorum. Eğer sizler de çiftimizin yepyeni karelerini ve yepyeni paylaşımlarını görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için yepyeni görüntüler getirmeye devam edeceğim. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Hoşça kalın, iyi seyirler.